Türk Dili ve Tarihi programına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Doçent Doktor Haluk Berkmen. Sayın Doçent Doktor Haluk Berkmen'le bundan önce yaklaşık tam iki sene önce yirmi altı Nisan iki bin on dokuzda bir program daha yapmıştık. Bu ikincisi olacak. Ben gene kendilerini özellikle genç izleyicilerimiz için tanıtmak istiyorum. Haluk Bey bin dokuz yüz kırk iki İstanbul doğumlu. bin dokuz yüz altmış altı yılında İstanbul Üniversitesi Fizik Matematik bölümünden mezun olduktan sonra bin dokuz yüz yetmiş yılında İsveç'te Lund Üniversitesi'nde atom enerjisi konusunda lisans tahsilini yapıyor. Daha sonra bin dokuz yüz seksen yılına kadar Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yardımcı doçentlik ve doçentlik, e, kariyerlerini yaptıktan sonra bin dokuz yüz seksende Birleşmiş Milletler Atom Enerjisi Kurumu'nda, e, yirmi iki yıl çalışıp iki bin iki yılına kadar, e, çalıştıktan sonra emekli oluyorlar. Ve o günden beri de İstanbul'da, e, gene çalışmalarına devam ediyorlar. Ama bu sefer özellikle erken veya, e, ön Türk tarihi konusunda, e, çok geniş çalışmaları var. E, biraz önce söylediğim gibi yirmi altı Nisan iki bin on dokuzda bir kısmını tanıtmış idik. Kendisinin Asya kültürünün dünyadaki izleri konusunda iki bin on yedide bu konuda çıkmış bir kitabı da var. Biliyorum ki şu anda elinde ikinci kitabı içinde yeteri kadar malzeme ve, e, bilgi toplamış durumda. Dolayısıyla, e, şu anda, e, hocamızın, e, bizim Türk dili ve tarihiyle konusundaki, e, çalışması hakkında, e, biraz daha geniş bilgi alacağız. Bu arada şunu da söylemeliyim ki İngilizce, Fransızca ve Almanca'nın dışında İsveç'te de tahsil yaptığı için İsveççe de bilmekte ve meslek hayatında, e, otuzun üzerinde Japonya seyahatinde dile olan merakından dolayı oradaki Japoncayı da konuşma lisanı olarak bilip artı Japonca ile Türkçe arasındaki bağlar konusunda da kendisinin, e, çalışmaları ve incelemeleri olmuş. Haluk Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Sağ olun.
E, bugün, e, bugünkü sunumu, e, Programımızda sizin çalışmalarınızı biraz daha geniş olarak tanımak istiyoruz. Zaten biliyorsunuz bizim bu programımızın formatı, gayesi, hedefi Türk diline ve tarihine katkıda bulunan bütün insanlarımızı diğer insanlarımıza mümkün olduğu kadar tanıtıp onların yaptığı çalışmalar hakkında haberdar etmek. Çünkü bu konularda ne kadar çok çalışan insan olursa, özellikle Türk tarihini ve Türk dilini çalışmak öncelikle Türklere yakışır. Dolayısıyla sizler sayesinde e, muhakkak yeni bilgilere ulaşılıyor ve sizlerin yaptığı bu çalışmaları da arkadan gelen gençler daha fazla geliştireceklerdir. Neresini yanlış buluyorlarsa düzelteceklerdir. E, bu gayeyle sizler de çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Buyurun efendim, söz sizin, sizi dinliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bugünkü konumuz yazının gelişimi ve yazının gelişimini de size bir PowerPoint sunumu olarak paylaşmak istiyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi başlangıç olarak damgalardan harflere Türklerin ilk yazısı. Demek ki yazıyı ilk geliştiren ve dünyaya sunan Türkler olduğu görüşündeyim ve bunu size şimdi kısaca anlatmak istiyorum. Yazının gelişimi ilk önce resim yazısıyla başlamış. Buna piktografik resim denir ve ardından Orta Asya'da damga yazısı, sözcük yazısı, hece yazısı ve harf yazısı olarak devam etmiş, gelişmiştir. Demek ki yazının başlangıcı kayalara çizilen resimlerle oluşmuştur. İşte burada bu kayalara çizilen resimlerden örnekler göstereceğim size. Buna siz şimdi resim diyorsunuz ama bu esasında sadece resim değil, bu bir yazı. Neden bir yazı? Çünkü bu aslında bir av sahnesi ve av sahnesinin avın bol olması için tanrılara gönderilmiş olan bir dua gibi, bir arzu gibi düşünebilirsiniz. Nitekim burada çizilmiş olan, burada geyik var, kurt var veya köpek var ve değişik dağ keçileri var. Bu resimde de aynısını görüyorsunuz. Demek ki buradan anladığımız kadarıyla bu bir süs için, sanat için, eğlence için çizilmiş şekiller değil bunlar. Belli bir amaca yönelik olarak belli bir av sahnesinin bol olması, avın bol olması için çizilmiş olan bir çeşit yazı ve istektir bu. Ve dolayısıyla kayıt olan her şey yazı olduğuna göre bunu da bir yazı olarak, resim yazısı olarak düşünmekte yarar var. Nitekim Saymalıtaş Kırgızistan'da aynı türden geyikler ve dağ keçilerinin resimlerini görüyorsunuz.
Bir başka dağ e, kaya resminde de kurt, at, insan ve dağ keçilerinin değişik değişik yerlerde çizilmiş olduğunu görüyoruz. Nitekim burada görüyorsunuz bir kurt veya köpek resmi var. Burada da aynı şekilde ve diğer dağ keçileri ve av hayvanlarını burada görüyorsunuz. Demek ki burada bir istek var, bir yazıdır bu ve buna da piktografik yazı denir. Bu insanlar belli bir zaman içinde dünyaya yayıldıklarında belli sebeplerden dolayı değişik yerlerde aynı av sahnelerini çizmişler. İşte Orta Asya'da Altaylar'da ortada gördüğünüz gibi, solda e, New Mexico, e, Chaco Canyon denilen Amerika'nın e, biraz Meksika'ya yakın olan bölgesinde çizilmiş olan bir kaya resimleri var. Ve burada gördüğünüz gibi bu kaya resimleri bir av sahnesinden ziyade Güneş Tanrı tarafından e, adeta çağrılan, davet edilen hayvanlar bunlar ki bunlar sonradan avlanması için buralar çizilmiş. Trişin Yaylası da yine Van'da ve orada da dağ keçisinin resmini açıkça görüyorsunuz ki bu bir bilinen e, sürü ve yetiştirilen evcil keçi değil, tamamen yabani bir dağ keçisi. Ve Bilge Kağan yazıtları artık milattan sonra beşinci, altıncı belki de yedinci yüzyılda e, tam olarak bilinmiyor ama o döneme ait olduğu tahmin ediliyor. Yani bu şekilde bir kayalar üzerinde ve e, bir yazıtlar var ve bu yazıtların en tepesinde mesela Bilge Kağan yazıtının tepesinde bir dağ keçisi görüyorsunuz. O da işte yine aynı şekilde bir ifade ve bu kaya, e, ve bu kaya üzerindeki yazı da Türklerin artık daha ileri resim yazısından hece yazısına geçişlerini ifade ediyor. Anadolu'ya gelen insanlar Hakkari'de taş kabartmalar bırakmışlar ve bu taş kabartmaların tarihlemesi oldukça eski, milattan en az iki üç bin yıl eski olduğu tahmin ediliyor. Orada da işte bu dağ keçilerinin e, çizilmiş olduğunu görüyorsun. Nitekim hepsinin omuzunda, sol omuzun üzerinde dağ keçisi var ki ben bunu altta size daha geniş büyüterek gösteriyorum. Burada da aynen, şurada da görüyorsun bir tane dağ keçisi, altta aynen büyütülmüş ve burada da ve solda oluşun nedeni kalp tarafından, yani bir çeşit maneviyat ve değer verildiğinin de ifadesidir. yirmi bin yıl önce e, başlayan bu iklim değişikliğini burada görüyorsunuz. Buzul çağı on altı bin yıl önce bitince sonradan insanlar Asya'dan dağılıyorlar ve on iki bin dokuz yüz yıl önce de hava ısınınca hemen her tarafa yayılmış oluyorlar.
Nitekim burada görüyorsunuz otuz binle milattan önce veya günümüzden otuz bin otuz beş bin yıl önce bile Avrupa'ya Asya'dan dağılımlar olmuş. Anadolu'dan da yirmi beş bin yıl önce yine e, batıya doğru dağılımlar olmuş. Ve on iki bin yıl önce Göbekli Tepe merkezi önemli bir yer ve orada da Göbekli Tepe tapınaklarının bulunduğunu biliyoruz. Nitekim on iki bin yıl önce dünyada konuşulan üç temel dil var. Yani dil grubu diyebiliriz bunlara. Ön Türklerin konuştuğu Kenger dili var. Khmer, e, Güneydoğu Asya'daki Khmer dili ve Güney e, Afrika'daki Khoisan dilleri var. Bunlar temel olarak on iki bin yıl önceki büyük dil grupları ve en bunun yaygın olanı da Ön Türklerin konuşmuş olduğu şu mavi bölgeyle gördüğünüz bölgelerde konuşulan dil. Hemen hemen tüm Asya'yı kapsıyor. Anadolu ve Mezopotamya'yı, Kuzey e, e, Hindistan'ı ve Kuzey Afrika'yı, hatta Amerika'nın kuzeyini bile kaplıyor bu dil. Ve bu dilin adı da işte her ne kadar Kenger veya Ural Altay veya e, Ön Türk desek de hepsinin Asya kökenli olduğunu biliyoruz bu dillerin ve bunlar yayılmışlar işte Ural dilleri, Macarca, Fince, Samoyed, Batı Altay dilleri var, Moğolca, Türkçe ve Türkçenin değişik ağızları dilleri, mesela Uzbekçe, e, Kazakça, Tatarca, Çuvaşça. Sonra kaybolmuş diller var. Sümer, Elam, Girit, Etrüsk dilleri. Ki bunlar da Türk dilleridir ve maalesef zaman içinde unutulup kaybolmuşlardır. Doğu Altay dilleri de var. Aynu, Kore, Japonca ve Tungus. Bunlar da yine Altay dilleridir. Ve dolayısıyla buraya gelmiş olan, Güneydoğu Anadolu'ya gelmiş olan insanlar on bir bin beş yüz yıl önce burada tarımı da geliştirmişlerdir. Nitekim Amerikalı David Wright, bu bir genetik uzmanı, kendisi tarımın başlangıcını bu haritada gösteriyor ve gördüğünüz gibi Anadolu'dan batıya doğru yayılmalar on bir bin beş yüz yıl önce başlamış. Nitekim bu insanların maneviyatla ilgili olarak çizmiş oldukları en önemli simge saymalı taş ve diğer bölgelerde bulunan daire içindeki artı işaretidir. Nitekim Çatalhöyük'te de bunu görüyoruz ve dünyanın birçok yerlerinde buna rastlıyoruz. Daha Meksika'da, yani Amerika'nın orta bölgesi olan bölgede Maya damgası olarak aynı damgayı görüyorsak bu insanların Amerika'ya da gitmiş olduklarını ve Anadolu'da olsun, Avrupa'da olsun ve Asya'da olsun ve Doğu bölgelerde de olsun, yine Amerika'da dahi aynı damganın bulunması, bunun bir güneş simgesi ve Tanrı'nın ifadesi. Çünkü o dönemde dairesel olarak ifade edilen güneş ve Tanrı'nın simgesi olarak kabul edilen güneşi görüyorsunuz. E, nitekim buradaki noktalarda güneşin ışınlarını tanımlıyor. Asya'da Altay bölgesindeki bir bölgede Tengri damgasını görüyorsunuz. İşte buna Tanrı veya Tengri damgası da diyebilirsiniz. Çünkü o oranın Asya'nın insanları buna Tengri adını veriyorlar. Ve nitekim burada yine daire içinde artı işaretini ve kutsal atı da bu şekilde çizdiklerini, yani bir totem olarak, bir tahta heykel olarak oluşturduklarını görüyorsunuz. Nitekim bu da bize şunu gösteriyor. Asya insanları için at da aynı derece dağ keçisi kadar kutsal ve önemli. Sümer yazısına gelince Sümerler işte Mezopotamya'ya gelen Türklerdir ve onların dilinin Türkçe ile çok yakından ilişkili olduğu biliniyor. Ve nitekim onların Sümer'in yazısı da ilk önce resim yazısı olarak başlamış. Şurada baş, bacak, su ve kuşu aynen görüyorsunuz, bir resim olarak ifade edilmiş ve zamanla beş bin iki yüz yıldan sonra zamanla üç bin yıl önce günümüzden tamamen çivi yazısına dönüşmüş. Demek ki bu zaman içinde bir değişim dönüşüme uğramış ve nitekim matbaayı bulan kişiler de yine Sümerlerdir. Nitekim bizim anladığımız anlamda büyük böyle baskı makinesi değil ama küçük e, silindirler üzerine çizilen resimler yumuşak kil üzerine bastırılıp döndürüldüğünde, bir silindir dolandırıldığında bir resim çıkıyor ve bunu istedikleri kadar çoğaltabiliyorlar. Zira aynı silindiri kullanarak değişik kil tabletler oluşturuyorlar ve bu da bir çeşit matbaa düşürülebiliyor. Sümer tabletlerinde gördüğünüz gibi Tanrı simgesine veya Tengri simgesine rastlıyoruz. Daire ve dairenin içinde artı işareti. Demek ki Sümer'de ve Mezopotamya'da da aynı inanç, aynı sistem var. Ve Sümer tabletlerinde gördüğünüz gibi artı işaretini ve dağ keçisini de tablet üzerine çizmişler. Ve dağ keçisinin orada olması ilginç çünkü Mezopotamya'da büyük dağ yok ama buna rağmen dağ keçisini çizmişlerse Asya'dan gelen bir inanç, bir e, kültür devamı olarak ifade ediliyor. Anadolu'da Salihler Obası var, Ankara'ya yakın bir kasaba ve orada da yine dağ keçisinin çizimini kayalara çizmişler ve gör, gördüğünüz gibi ve bunu da yapan tabii ki oraya gelmiş olan Yörükler ve Asya kökenli insanlar. Avşarlar, Yörükler ve Türkmenlerin de damgaları var ve bu damgalarda ilkel bir ifade, bir yazı, bir kişi, bir sözcük olarak düşünülebilir.
Oğuzların damgaları var. Oğuz damgalarını görüyorsunuz ve bunlar her biri birer boy. E, yirmi iki tane boy var. İşte Kınık, Kayıl, Bayındır ve bu şekilde giden boy isimleri ve onların her birinin ayrı ayrı damgaları var. Bu damgalar hem onları tanımlıyor hem de bunlar birer sözcük ifade ediyor. Nitekim Orhun A B C'si Türklerin geliştirdiği bir A B C'dir ve buradaki her bir harf otuz sekiz harften oluşan bu A B C'nin her bir harfi bir hecedir ve bir sözcüktür. Nitekim ok sesini veren bu işaret ve ok şeklindedir. Uç sesini veren bu işaret de üç uçlu olmaktadır. Demek ki her bir işaret bir hecedir, bir sözcüktür ve anlamlıdır. Anadolu'da, Van'da, Ahlat'ta yine dağ keçisini bir e, koç üzerinde, bir mezar taşı olan koç heykeli üzerinde görüyorsunuz. Ve insanlar var ve insanların da değişik tarım aletleriyle birlikte koçu da dağ keçisini üzerine, koçun üzerinde dağ keçisini kabartmasını yapmış durumdalar. Demek ki Finike yazısı dediğimiz şey de işte o Doğu Akdeniz'deki Finike bölgesi, yani o bölgede geliştirilmiş olan ilk harf yazıları aslında yanlış bilgilerle bunlar zannediliyor ki Semitik, Hamitik dillerdir Finike dili. Halbuki tamamen ön Türklerden gelen insanların geliştirdikleri damgalardan oluşmuş olan harflerdir bunlar. Nitekim burada da Tengri, Tengri damgasını görüyorsunuz. Buna tet demişler fakat ne anlama geldiğini bilmedikleri için altına unknown, bilinmeyen diye yazmışlar. Demek ki bu bilinmeyen değil, aslında Tanrı damgasıdır ve bizim Türkler tarafından bilinen bir anlamı vardır ve bunu bilemedikleri için ve bunu e, Hamitik ve Semitik dillerle açıklamaya çalıştıkları için bir türlü anlam verememişler. Ve ön Türk damgalarıyla Finike damgaları arasında büyük benzerlikler var. Mesela Oz damgası ön Türk, Zayn damgası e, harf olarak Z harfi oluyor zamanla. G harfi K, e, P ön Türkçe'de P oluyor, P harfi oluyor. Ul damgası L oluyor. Ve bu şekilde mesela ok bildiğimiz oktur ve ok damgası da K harfine dönüşüyor. K harfi kap olmuş, yani kap olarak açıklıyorlar. Fakat aslında K harfinin e, ok sesinden dönüştüğünü de anlıyoruz bu şekilde. Tengri damgası da var. Buna da tes demişler. Fakat kendileri de bunun ne anlama geldiklerini tam bilmiyorlar. Fakat T harfinin buradan geliştiğini tahmin edebiliyoruz. Protosina yazısı var. Protosina yazısı da Sina Yarımadası'nda bulunmuş olan bu tablet üzerindeki bu şekiller e, bir yazıdır. Fakat okunamıyor çünkü harf, kelimeler, sözcükler arasında ayrım yok. Fakat burada görüyoruz ki bu yazıda birçok harf tamamen e, Orhun A B C'sinin harfleriyle birebir aynı. Mesela burada işte gördüğünüz gibi B iki var, R iki var. R iki dediğimiz şey ince B oluyor. Yani bir hecedir bu ve B, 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 G diye okunabilir. E, nitekim gördüğünüz gibi R iki var, şu işaret, Ş var, şu işaret, Ç var, bu işaret. Ondan sonra M harfi var, bu işaret, Ok var burada, Ünç var şurada, K iki var şurada, L iki var şurada ve O ile U var burada. Demek ki her ne kadar hepsi birebir Orhun harfi olmasa da içlerinde büyük bir benzerlik olan harfler var. Demek ki bu bir kültür devamı olarak ifade edilebilir. Teşekkür ederim. Bir kısa ifadeyle anlatmaya çalıştım size.
Doçent Doktor Haluk Berkmen Bey'le onun gene erken ve ön Türk tarihi konusunda yazının ortaya çıkış konusundaki görüşlerini ve çalışmalarını anlatan e, bir izlenceyle bu akşam e, buluştuk kendisiyle. Haluk Bey hayatını atom mühendisliği olarak kazanmış. bin dokuz yüz kırk iki doğumlu, yani yetmiş dokuz yaşında bir mühendis arkadaşımız ve e, yirmi iki sene yurt dışında atom santrallarının Birleşmiş Milletler adına denetleme görevini yaptıktan sonra gene gittiği ülkelerde Türk tarihi ve Türk dili konusunda bilgi toplamış, bilgi edinmiş bir arkadaşımız olarak bin dokuz yüz seksen iki sonrasındaki emekliliğinde bugüne kadar bu konularda birçok çalışmalar yapmakta. Benim onunla yaptığım bu ikinci programda onun çalışmalarının belki yüzde birini bile sizlere nakledemedik. Ama artık kendisinden haberdarsınız. Lütfen bu gibi Türk tarihine ve Türk diline gönül vermiş olan arkadaşlarımızın çalışmalarını izleyiniz. O çalışmalarda eksik bulabilirsiniz, yanlışlık bulabilirsiniz. Bunları düzeltecek olan gene Türk gençleri olmalı. Artık bizim Türk tarihimizi ve Türk dilimizi bu konulardaki araştırmaları yabancılar yerine Türklerin yapma zamanı geldi de geçiyor bile. Evet, bundan birkaç yüz sene önce belki harplerden dolayı Türk dünyası olarak bu konularla meşgul olamıyorduk. Ama şu anda sulhu yaşamaktayız. Yalnız Türkiye değil, bütün Türk dünyası olarak. Dolayısıyla artık bu konularda Haluk Berkmen gibi bu konularda araştırma yapan arkadaşlarımızın takdir edilmesi, takip edilmesi gerekiyor. Ee, Bir başka Türk Dili ve Tarihi programında gene sizlerle beraber olmak üzere. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.